Evet, son zamanlarda kozmetik jinekolojide e, nasıl estetik uygulamalar yapıyoruz? Barbie Vajina, hibrit vajina nedir? Bunlar hep soruluyor. E, şimdi Barbie vajinada iç dudakların tamamen neredeyse alınması söz konusu. Yani dış dudakların içinde kalacak. Hani aslında biraz da e, yani genital olarak hiç vajina e, girişindeki o labium olmasın gibi bir imaj. E, biz her zaman bunu uyguluyor muyuz? Hayır. Yani bu tür işte imajlar bize biraz da dayatılan şeyler. Ben kadınların doğal e, ve kendileri barışık olmalarını seviyorum. E, ve hastalarımın da öncelikle tabii isteklerine bakıyorum ama sadece buna bakmıyorum. Ona ne kadar uygun bu istediği şey, ona da önem veriyorum. Çünkü bazen fonksiyonel olarak iç dudakların aşırı kısaltılması sonrasında cinsellikte ağrı, idrarın yana yanlara yapılması, sık enfeksiyonlar gibi problemlere yol açabiliyor. Yani aslında yaratılmış bir organımız bu bizim ve iç dudakların bir işlevi var. Bunları komple estetik görün, güzel görünsün diye tamamen alınması doğaya aykırı bir şey. O yüzden kişiye özel şeyler yapılmalı. Yani çizimler yapılmalı ve aşırı büyükse tabii ki fonksiyonel olarak sıkıntı yaşıyor, sık enfeksiyon geçiriyor, bikiniden taşıyor, spor yapamıyor hasta. Bundan rahatsızsa küçültü, küçültüyoruz ama tamamen komple kesip o bölgeyi almıyoruz. Aynı şekilde klitoris üzerindeki dokulara da uygunluğuna bakmak gerekiyor. Bazen klitoris aşırı büyük oluyor, dudaklar çok küçültülüyor, bu sefer penis gibi çıkıntı kalıyor. Yani burada demek istediğim şey, her hasta özeldir. Her kişinin vajinasının ve dudaklarının bir özelliği vardır, bir işlevi vardır. Onu bozmadan, fonksiyonelliğe zarar vermeden estetik ameliyatların yapılması gerekir. Yani burnunuz çok büyük ama minnacık bir burun da size yakışmayabilir. Yani yüzünüze uygun bir burun yapılır. Aynı şekilde genital bölgede de biz bu şekilde yaklaşımı tercih ediyoruz.